Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hiç mutlu değiliz. Roblox çöktü. Yeter ya, çöktü Roblox yine. Yani bayağı bir insan mı giriyor artık, ne oluyor bilmiyorum. Roblox çöküyor. Oyun Albit varsa gidip Reaper'ı almıştım. Birisi yazıyor ki internetim var benim. Aa bak gösteriyor. Var lan benim internetim internetim. Sok beni Roblox'a. Serverlarda bir sorun falan var falan diyor. Lütfen tekrar deneyin. Roblox çöktü. Roblox'a e, giremiyoruz. Ben Roblox'ta komde çıktım video çekim diye. Yani Roblox çöktü. Görüyorsunuz zaten. Girilmiyor. Bu böyle giderse kaç saniye? Vallahi ben çıkarım. Ya da hala şunda durayım. Yani kısaca Roblox çöktü artık. Ee, ne olur söyleyeyim mi? Server slow system gidip der ki serverlar merverlar e, çöküyor falan. Hiç kimsenin dediği bir şey yazmıyor. Benim yazdığım tek benim yazdığım şeyleri ben görebiliyorum. Galiba herkes kendi yazdığı şeyleri görebiliyor. Tekrar deneyek. Bir dakika bek. Bir dakikadan fazla bekleyeceğiz şu an. Gördüğüm kadarıyla. Ee, ve sonunda kötü bitti. Yani ben Reaper'la bayağı bir kasmıştım. İnşallah bir şey olmamıştır. Çünkü buna almak için bayağı bir uğraşmıştım. Hatta bine de yaklaşmıştım. Bir de hatta videosu çekmeyi düşünüyordum Albit varsa ama çekemiyordum. Bu arada gelmişken söyleyeyim. E, buradayken şu an Roblox çökmüşken oyunda gidip de, ilk başta ne yapacaksınız söyleyeyim. Reaper alacaksınız. Başka bir şey almayın sakın. Çünkü Reaper aldıktan sonra o Reaper çok O P. Yani ben bir günde e, üç yüzü Reaper almak için kastım bugün. E, altı yüz vardı. dokuz yüz kasmışım bir günde. Yani siz düşünün. Ya, yarısından fazlasını da Reaper'la kastım. Diğerlerini de karışık kastım. Yani bir Pulse aldım. Bir e, bilimci aldım. Bir Defender aldım. E, e, bir Spring aldım. Bir Time aldım. Time genellikle Time'la falan yapıyordum. E, başka ne aldım? Başka bir şey almadım galiba. Pulse aldım. Defender aldım. Yok, Defender almadım. Almis'i de almadım bugün. Pulse aldım. Time aldım.
Defender aldığımı hatırlamıyorum. Bugün. Normalde bende var ama kullanmadım bugün. Yani Pulse Time, e, Bone, e, Paladin, e, başka bir şey kullanmadım galiba. Neyse, Roblox çöktü, artık ne yapacağımızı bilmiyoruz. İnşallah düzelir. Neyse, bu video bu kadardı. Eğer Roblox düzeldiyse oyun videosu atacağım. Bu videoyu da izlemeyi sakın unutmayın.